Teknoloji Bülteni'ne hoş geldiniz. Bilim ve teknoloji dünyasından son gelişmelerle karşınızdayız. Bilim insanları Dünya Sağlık Örgütü'ne açık mektup yazdı. Hatıralar DNA'larla aktarılıyor olabilir mi? Dogon kabilesinin astrolojik bilgileri şaşırtıyor. Cep telefonu kaybolursa ne yapmak gerekiyor? Jaguar'ın yenilenen modeli, Huawei'in yeni orta segment telefonu, merakla beklenen oyun Ghost of Tsushima ve çok daha fazlası bültenimizde olacak. Ben Cansu Kurnaz, Teknoloji Bülteni başlıyor. Bilim insanları koronavirüsle ilgili Dünya Sağlık Örgütü'ne açık mektup gönderdi. 239 bilim insanı tarafından imzalanan mektupta virüsün hava yoluyla bulaşabildiği vurgulandı. Bu hali hazırda bilinen bir durum ancak mektupta damlacıklardan daha küçük olan aerosollerin çok daha uzun süre havada asılı kaldığı ifade edildi. Bu durumda sosyal mesafe önlemlerinden çok maske kullanımı önem kazanıyor.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüse karşı hala etkili bir ilaç ya da aşı geliştirilebilmiş değil. Virüsün yayılmasıyla ilgili tartışmalar devam ederken bir grup bilim insanı bu tartışmalara farklı bir bakış açısı sundu. 32 ülkeden 239 bilim insanı Dünya Sağlık Örgütü'ne açık bir mektup yazdı. Covid-19'un hava yoluyla bulaşabildiğini ifade etti. Bu hali hazırda bilinen bir durum ancak bilim insanları konuyu bir adım öteye götürdü. Şu anki düşünce enfekte olmuş bir kişinin burnundan ya da ağzından çıkan damlacıklar vasıtasıyla Covid-19'un yayıldığı yönünde. Dünya Sağlık Örgütü salgının başından bu yana virüs taşıyan damlacıkların hızlı bir şekilde yere düştüğünü söylüyor. Bu yüzden sosyal mesafe kuralları büyük önem taşıyor. Ancak mektubu kaleme alan bilim insanları aerosoller denilen daha küçük damlacıklara işaret ediyor. Bilim insanları aerosollerin havada asılı kalma süresinin çok daha uzun olduğunu ve Dünya Sağlık Örgütü'nün bu gerçeği görmezden geldiğini iddia ediyor. Buna göre aerosoller damlacıklardan daha hızlı hareket edebiliyor ve enfekte olan kişi o alanı terk ettiğinde 4 saat boyunca havada asılı kalabiliyor. Yazılan açık mektuba göre bu mikro damlacıklar enfekte olmuş bir kişinin 1-2 metre ötesinde de risk teşkil ediyor.
Nisan ayında Nature dergisinde yayınlanan bir araştırmaya göre Çin'in Wuhan kentindeki iki hastaneden toplanan aerosollerde koronavirüs tespit edilmişti. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirilen bir korona provasında güvenli mesafe korunmasına rağmen yaklaşık 50 kişi enfekte olmuştu. Bu süper yayılma olayları kanıtları daha da güçlendirdi. Eğer iddialar doğruysa sosyal mesafe önlemlerinden çok maske kullanımı çok daha büyük önem kazanacak gibi görünüyor.
Sahip olduğumuz yetenekler ya da fobiler atalarımızdan miras kalmış olabilir mi? Hatıralar DNA yoluyla yeni nesillere aktarılıyor mu? Araştırmacılar bu sorulara cevap bulmak için kolları sıvadı ve ilginç sonuçlara ulaştı. Genetik hafızanın tamamen anlaşılması için daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulsa da işte şimdiye kadar yapılan çalışmaların sonuçları.
Nedeni belli olmayan fobiler, aile içinde aktarılan yetenekler. Bilim insanları anıların DNA ile aktarımını araştırdı ve ilginç sonuçlara ulaştı. Buna göre temel hayatta kalma içgüdüleri uzun zaman önce yaşamış bir akrabanın deneyimlediği travma olabilir. Yapılan araştırmalara göre kemirgenler bilgilerini sonraki nesillere aktarıyor. Bir kemirgen bir labirentteyse ve ebeveynleri bu labirentle ilgili önceden bir şey öğrendiyse kemirgen öğrenmeye sıfırdan başlamıyor. Bu da genetik materyalde hatıra taşınma olasılığını mümkün kılıyor. Buna göre içgüdüler de atalardan gelen bir nevi hafıza biçimi. İçgüdü genellikle genlerde taşınıyor ve beyni şekillendiriyor. Bu da genetik hafızanın temelini oluşturuyor. Genetik hafızanın kuşaklar arası travmaya bağlı olma olasılığı da mevcut. Eğer travma şiddetliyse genetik materyale etki etme olasılığı da artıyor. Peki nedeni belli olmayan fobiler atalarımızın yaşamış olduğu deneyimlerden kaynaklanıyor olabilir mi? Bilim insanları aynı mantıkla buna evet diyor. Yapılan araştırmalar farelerin sonraki nesillere travmatik veya stresli deneyimleri de aktardığını gösteriyor. Doğuştan gelen bazı yeteneklere sahip olan insanlar da bu yetenekleri atalarından miras almış olabilir. Üstün problem çözme becerisi, matematik dehası olmak ya da bir müzik enstrümanı konusunda üst düzey yeteneğe sahip olmak. Tüm bu özellikler DNA'larla taşınıyor olabilir. Ancak bilim insanları bu konuda kesin bir sonuca varılması ve genetik hafızanın tamamen anlaşılması için daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyuyor.
Telefonlar yanlış ellere düştüğünde kötüye kullanılabilecek pek çok kıymetli bilgiye sahip. Bu nedenle cihazlarımızın güvenliğini kaybetmeden önce sağlamak gerekiyor. Peki telefonumuz kaybolmadan önce ve kaybolduktan sonra hangi adımları atmalıyız? İşte siber güvenlik uzmanlarından öneriler.
Akıllı telefonlar her gün kullandığımız, elektronik postamızı kontrol ettiğimiz, sosyal medyaya bağlandığımız, ödemelerimizi gerçekleştirdiğimiz kıymetli cihazlara dönüştü. Onları kaybetmek bu nedenle sadece maddi açıdan değil, güvenlik açısından da birçok probleme yol açabiliyor. Zira telefonlar yanlış ellere düştüğünde kötüye kullanılabilecek pek çok kıymetli bilgiye sahip. Bu nedenle cihazların güvenliğini kaybetmeden önce sağlamak gerekiyor. Bunun için atılacak ilk adım telefonu yenilemek ve verileri güvenli bir yerde saklamak. Bu bir bilgisayar, hard disk ya da bulut olabilir. Verileri düzenli olarak buluta yedekleyecek otomatik yedekleme özelliğini etkinleştirmek veya dosyaları buluta manuel olarak yedeklemek mümkün. Telefon çalınırsa saklanan veriler buluttan kolayca yeni bir telefona yüklenebilir. Akıllı telefonlar korunmaya yönelik artık sayısız yöntem sunuyor. En iyi seçenek güçlü bir parola ve parmak izi gibi bir biyometrik kilit kombinasyonu kullanmak. Biyometrik güvenlik faydalı ekstra bir güvenlik katmanı sağlıyor. Ayrıca parola ne denli karmaşıksa bir hırsızın onu kırması da o denli zorlaşıyor. Telefonun markasına veya çalıştırdığı sisteme bağlı olarak üzerinde mutlaka bir telefonumu bul seçeneği yüklü oluyor. iPhone'larda iPhone'umu bul, Samsung'larda mobil cihazımı bul ve genel olarak Android'lerde cihazımı bul özelliği bulunuyor. Uygulamalar yalnızca cihazın nerede olduğunu göstermekte kalmıyor. Zil çaldırma özelliğiyle telefonu bulmak çok daha kolay oluyor. Kullanıcı cihazı bir daha asla görmeyeceğinden eminse operatörüyle iletişim kurmalı ve telefonun kaybolduğunu ya da çalındığını bildirmeli. Zira telefon şirketi SIM kartını devre dışı bırakarak içindeki bilgilerin kötüye kullanılmasını engelleyebilir.
1930'lu yıllara kadar modern dünyanın kapısını dahi çalmadığı Dogonlar sahip oldukları astronomi bilgileriyle bilim insanlarını şaşırtıyor. Batı Afrika'da yaşayan kabilenin yüzyıllardır nesilden nesile aktardığı efsaneler bazı bilim insanları tarafından dünya dışı varlıkların kanıtı olarak gösteriliyor. İşte uzaylılarla temas ettiklerini söyleyen Dogon kabilesinin ilginç hikayesi.
Afrika kıtasının batısında yer alan Mali Cumhuriyeti'nde Dogon kabilesi adında hala pek çok gizeme sahip bir topluluk yaşıyor. Dogonlar aslında kabileden çok 250 bin kişilik oldukça geniş bir topluluk. Görünüşte ilkel bir yaşam sürmelerine rağmen astronomi bilgileri pek çoğumuzun bilgilerini aşıyor. Dogon kabilesinin üyeleri dünyanın yuvarlak olduğunu bilmekle beraber dünyanın güneşin etrafında, ayın da dünyanın etrafında döndüğünü biliyor. Astronomi bilgileri bununla da sınırlı değil. Dogonlar Satürn'ün halkalarını, Jüpiter'in uydularını ve Sirius'un aslında tek bir yıldız değil, A, B ve C'den oluşan üçlü bir yıldız sistemi olduğunu da biliyor. Dogon mitolojisine göre Sirius yıldızının etrafında dönen daha küçük ve soluk bir yıldız daha bulunuyor. Dogonlar Potolo olarak adlandırdıkları bu sönük yıldızın aslında dünyadaki tüm maddelerden daha ağır bir maddeden oluştuğuna inanıyor. Tuhaf olansa Dogonların nesilden nesile sözlü olarak aktardıkları bu inanışların doğru olması. Gökbilimci Alvan Graham Clark 1862 yılında yeni bir nesil teleskopu test ederken Sirius B'yi yani Dogonlara göre Potolo'yu keşfedene kadar modern bilim bu soluk ancak yoğun yıldızın varlığından bihaberdi. Üstelik Sirius B'nin kütlesiyle ilgili inanış da gerçek. Bir çay kaşığını dolduracak kadar küçük bir Sirius B parçası 5 tona yakın bir ağırlığa denk geliyor. Dogonlar sahip oldukları bilgilerin kaynağı olarak Nommolar olarak adlandırılan, uzaydan geldiğine inanılan ve hem karada hem de suda yaşayabilen varlıkları gösteriyor. Efsaneye göre Sirius sistemindeki bir gezegenden dünyaya gelen Nommolar bildiklerini Dogon rahiplerine öğretmiş ve rahipler de bu bilgileri nesilden nesile aktarmış.
Lüks otomobil üreticisi Jaguar, efsaneleşmiş XE modelini yeniledi. Yeni makyajıyla daha iddialı bir görünüme kavuşan model Türkiye'de de satışa sunuldu. İşte hem görünümü hem de gelişen teknolojik özellikleriyle dikkat çeken yeni nesil Jaguar XE.
Jaguar XE yenilendi, Türkiye'de satışa sunuldu. Yeni Jaguar XE modelinde ilk dikkati çeken daha iddialı bir dış tasarım oldu. Yeni dış tasarımda Jaguar'ın spor modeli F-Type'dan esinlenen dokunuşlar göze çarpıyor. Yatay J harfi şeklindeki LED gündüz farları ve aerodinamiği kuvvetlendirmek için genişletilen tampon ve ızgara Jaguar XE'nin daha geniş ve kaslı bir duruş sergilemesini sağlıyor. Arka tarafta ise yeni tampon ve yeni LED spotlar ön plana çıkıyor. Yeni Jaguar XE iç mekanda da bir değişiklik sunuyor. Özel dikişli spor koltuklar, krom vites değiştirme kulakçıkları, yeni direksiyon simidi ve gösterge paneli bunlardan bazıları. Jaguar XE'de ilk defa sunulan Clear Sight dikiz aynası, sürücülerin arkadaki yolu kamera yardımıyla anlık bir şekilde görmesini sağlıyor. Aracın arkasında yer alan geniş açılı kameradan alınan görüntü tek bir hareketle dikiz aynasında yer alan ekrana yansıtılabiliyor. Alüminyum gövdeyle gelen araç sağlamlıktan ödün vermeden ağırlık tasarrufu sağlıyor. Araç dinamik moduyla daha hızlı vites değiştirme, daha keskin gaz tepkisi ve artırılmış direksiyon ağırlığı sağlıyor. Yeni Jaguar XE 4 tekerlekten çekiş sistemine sahip, 180 beygir gücü ve 430 tork üreten dizel motor 100 kilometrede ortalama 5,2 litrelik yakıt tüketiyor.
Çinli teknoloji devi Huawei orta segmentte iddialı bir akıllı telefonla karşımıza çıktı. Son yıllarda Avrupa'daki pazar payını önemli ölçüde artıran marka Huawei P Smart S adındaki yeni modelinin lansmanını İtalya'da gerçekleştirdi. Şık tasarımıyla dikkat çeken cihaz Türkiye'de de satışa sunuldu.
Dünyanın en büyük akıllı telefon üreticilerinden Huawei, yeni modeli P Smart S'i İtalya'daki bir etkinlikte tanıttı. Şık bir tasarıma sahip olan cihaz, 1080'e 2400 piksel Full HD Plus çözünürlük sunan 6,3 inç OLED ekranla geliyor. Ekran içi parmak izi okuyucusu entegre olan OLED panel, üst tarafındaki su damlası çentiğinde 16 megapiksellik bir ön kamera barındırıyor. Huawei P Smart S'in arkaya bakan üçlü kamera kurulumunda ise 48 megapiksel ana sensör, 8 megapiksel 120 derece ultra geniş açılı kamera ve 2 megapiksel derinlik sensörü bulunuyor. Kirin 710F Yonga seti tarafından desteklenen akıllı telefon, 128 GB'lık büyük bir dahili depolama alanı sunuyor. 4 GB RAM'e sahip olan Huawei P Smart S, 10 Watt hızlı şarj destekli 4000 mAh büyüklüğünde bir bataryadan besleniyor. Kutusundan Android 10 tabanlı EMUI 10.1 arayüzüyle çıkan cihaz, ABD hükümetinin kısıtlamaları nedeniyle Google'ın resmi uygulamalarını ve hizmetlerini desteklemiyor. Telefon, Huawei'in kendi uygulama mağazası App Gallery ile birlikte geliyor. Orta segmentte konumlanan Huawei P Smart S, kristal mavisi ve gece yarısı siyah olmak üzere iki farklı renk seçeneği sunuyor. Telefonun Türkiye satış fiyatı ise 3499 lira olarak belirlendi.
En çok beklenen oyunlardan biri olan Ghost of Tsushima, A Storm is Coming başlıklı yeni bir fragmanla karşımıza çıktı. Oyunun yeni sinematik fragmanı oynanış görüntüsü içermiyor ancak samuray onuruna ve oyunun kılıç dövüşüne vurgu yapıyor. İşte oyuncuları fantastik öğelerle süslü feodal Japonya atmosferine götüren oyun ve Moğol istilasına direnen samuray Tsushima'nın hikayesi.
Ghost of Tsushima, The Last of Us Part 2'nin ardından PlayStation'ın bu yılki dikkat çekici oyunlarından biri olarak gösteriliyor.
You are a samurai, bound to uphold the code. To live, fight, and die with
Geçtiğimiz ay gerçekleşen State of Play'de oynanış videosu yayınlanan oyun, A Storm is Coming başlıklı yeni bir fragmanla oyun severlerin karşısına çıktı. Sinematik fragman oynanış görüntüsü içermese de samuray onuruna ve oyunun kılıç dövüşüne vurgu yapıyor. Ghost of Tsushima, oyuncuları fantastik öğelerle süslü feodal Japonya atmosferine götürüyor. Oyunda Moğol istilasına karşı direnen bir samurayın hikayesi anlatılıyor.
As the samurai or sneaking around as the ghost, Jin Omori They'll give you an edge in battle.
Oyuncuların hayalet veya samuray olarak oynama seçeneği bulunuyor. Bu seçenekler oyun içinde istenildiği zaman değiştirilebiliyor ve hikayeyi etkilemese de oynanışı değiştiriyor.
Find enough of them and
Yayınlanan yeni fragman tam olarak bu noktaya odaklanıyor ve samuray geleneklerinden farklı olarak yeni yöntemlerle savaşmanın gerekliliğini vurguluyor. Fragmana eşlik eden açıklama bölümünde Tsushima yıkımın eşiğinde acımasız Moğol istilacıların elinden gelen ezici bir yenilginin ardından asil samuray Jin Sakai evinden ve halkından geriye kalanları korumak için her şeyini feda etmeli. Tsushima'nın özgürlüğü için destansı bir maceraya başlarken samuray törelerini çiğneyip görülmemiş yöntemlere başvurup yeni bir yol olarak hayaletin yolunu çizmeli ifadeleri yer alıyor.
You are a samurai, bound to uphold the code. Live, fight, die.
Ghost of Tsushima'nın daha erken piyasaya sürülmesi planlanıyordu ancak oyun Covid-19 salgını nedeniyle ertelendi. Sucker Punch tarafından geliştirilen oyun 17 Temmuz'da oyun severlerle buluşacak.
Bu hafta bilim ve teknoloji dünyasında neler yaşandı? En yeni uygulamalar, oyunlar, güncellemeler. Şimdi kısa kısa teknoloji turu geliyor ekranlarınıza.
Çin merkezli teknoloji üreticisi Xiaomi, yeni amiral telefonlarını 120 Watt hızlı şarj teknolojisiyle piyasaya sürecek. Bu teknoloji sayesinde telefonlar çok kısa bir sürede şarj olabilecek. Hızlı şarj teknolojisi aktif hale geldiğinde telefonlar %0'dan %100'e 15 dakika gibi kısa bir sürede çıkacak. Ubisoft'un merakla beklenen oyunlarından biri olan Assassin's Creed Valhalla 30 dakikalık oynanış videosu yayınladı. YouTube'da yayınlanan oynanış videosu oyunla ilgili önemli ipuçları veriyor. 12 Temmuz'da gerçekleştirilecek Ubi Forward 2020 etkinliğinde oyunla ilgili merak edilen pek çok detayın gün yüzüne çıkması bekleniyor. Güney Kore merkezli teknoloji üreticisi Samsung, koronavirüs salgını sonrası kullanıcıların hijyeni için antimikrobiyal kaplamalı özel telefon kılıflarını piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Antimikrobiyal kaplamanın marka tescilini yaparak işe koyulan Samsung, bu sayede telefona bulaşan virüslerle mücadele etmeyi planlıyor. Japonya merkezli teknoloji şirketi Fujitsu, Covid-19 salgını sebebiyle başlattığı evden çalışma modelini kalıcı hale getirme kararı aldı. Şirketten yapılan açıklamada, İş Hayat Değişimi adını verdiği programla ülkedeki 81 çalışana evden çalışma imkanı tanınacağı bilgisine yer verildi. Programla beraber şirket çalışanlarına esnek çalışma saatleri sunulacak ve mümkün olan her koşulda evden çalışmaları teşvik edilecek. Bu sene PlayStation 5'i çıkaracak olan Sony'nin bir konsolu ne kadar sürede ürettiği ortaya çıktı. Sony, geneli robotlardan oluşan üretim açısından üst düzey verimli tesisinde 30 saniyede bir konsol üretebiliyor. Neredeyse tamamen otomatik olan fabrikada sadece 4 insan çalışıyor, telin bükülmesi ve küçük girintilerden geçilmesi de dahil olmak üzere montajın çoğunu robotlar gerçekleştiriyor. Instagram sabitlenmiş yorum özelliğini resmi olarak kullanıma sundu. Bu özellik sayesinde kullanıcılar 3 tane yorumu bir mesaj dizisinin tepesine sabitleyebilecek. Böylece pozitif yorumların daha öne çıkması sağlanacak. Bir yorumu sabitlemek için yorum üzerinde sola sürüklemek ve çıkan menüden sabitleme seçeneğine tıklamak gerekiyor.
Zoom'un dev rakibi Google Meet 100 milyon kez indirildi. Google'ın 3 ay önce ücretsiz dağıtmaya başladığı Google Meet, Eylül ayına kadar ücretsiz sınırsız kullanım sunacak. Bu tarihten sonra ise video konferans görüşmelerini 60 dakika ile sınırlandıracak.
Teknoloji bülteninin sonuna geldik. Haftaya en taze, en heyecanlı teknoloji haberleriyle yine sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.